Tamam, gerek yok.
E yerdin yani. Ne kadar o kadar saçma bir şey söyledin ki dün yaptığın şey neydi? Atkıya takılmışsın, niye bitmemiş? Dün herkesin içinde kılığıma kıyafetime karışan adam, atkıya madem iki aydır takıldın niye söylemedin Adnan da milletin içinde söylüyorsun?
Çünkü yeri gelmişken söyledim. Bu mevzu verildiği için söyledim.
Bin kere söylerdin şimdiye kadar, sen içine atmazsın ki her şeyi söylersin. Niye söylemedin de dün söylüyorsun?
Tamam, zaten içime atıp bir dert olmuş veya canımı sıkan bir durum olmadığı için söylemedim.
Aşkım.
Aşkım sana e, öyle bir sürpriz hazırladım ki birazdan göreceksin neler yaşayacağını.
Ne bileyim.
Ama e, çok enteresan bir şey var.
Hı.
Sırra kadem bastık, haberin yok. E, kızlar evi bilmiyor senin çıktığını. Erkekler evi de, e, erkekler evi de beni bilmiyor zaten.
Aynen, ne oluyor lan?
Şu an öyle bir muamma içerisindeler ki bugün ne yapacaklar biliyor musun? Bunlar nerede nerede diye düşünecekler ama biz seninle mükemmel bir sürprizin içinde olacağız.
Aşkım yoksa beni kar Kartepe'ye falan mı götürüyorsun?
Göreceksin.
Geçen kıskanmışsın.
Kartepe mi? Ya ne alakası var? Onların yaptığı bir şey niye yapalım? Biz daha bambaşka bir şey yapacağız.
Yani evet. Hı.
Daha bambaşka bir sürprizin içerisindesin.
Hı.
Sen olayın içine gir, hayalini kur.
Dün baby shower, bugün bu.
Aynen. Bu hafta daha güzel günler göreceğiz. Daha bitmedi.
Hı.
Öyle Kartepe Martepe değil. Göreceksin, Kartepe'den daha güzel bir yere gidiyoruz. Kartepe'ye falan getirir miyim seni? Adnan'ın yaptığı sürpriz üzerine bir de seni Kartepe'ye getireceğimi falan mı düşünüyorsun? Bak göreceksin, daha güzel bir yere gidiyoruz.
Bence de.
Evet aşkım, eee, şimdi müthiş bir sürpriz seni bekliyor ama tabii eee, nereye gittiğini de bilmiyorsun. Bir fikrin var mı merak ediyorum.
Hayatım nereye gittiğimi bilmiyorum ama bence sen söylersin. Ben dayanamam.
Yok, bu sefer söylemeyeceğim.
Ay, hadi söyle aşkım.
Eee, o yüzden birazcık hem yolun keyfini çıkar, hem birazcık heyecan, içindeki heyecanı...
Aşkım ben çıkartmasın onu çıkartırım da hadi söyle lütfen.
Yok yok yok, içindeki heyecanın bitmesini de istemiyorum. O yüzden birazcık yolun, bak evden de uzaktasın, stresten de uzaktasın. <laughs> O yüzden Gamze'den de uzaktasın. <laughs> Daha ne olsun yani, anladın mı?
<laughs> Oh, dedikodu yok, fişnik yok. Eğlence.
Vallahi dedikodu ve fişniğin olmadığı bir gün olmaz sende. <laughs> Huzursuz olursun diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimal biz seninle bir ara
Bu açığı seninle kapatmayı planlıyorum hayatımda. O benim günlük bir dedikodu e, şeyim var, tamam mı? <laughs> Onu seninle kapatacağım. Hiç ben bu konuyu da açtığın iyi oldu.
Looking like a good, good time. Don't disguise the way you wanna love tonight. Oh my mind, hook you with a brand new high. Don't be shy, I just wanna live tonight. Little, little. Fun.